Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizi Instagram ve TikTok hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Bugün Home Assistant kurulumu yapacağız. Windows ortamında sanal bir ortam kurup Home Assistant'ı nasıl kurulacağını detaylı olarak size göstermeye çalışacağım. Ben niye sanal ortamı kuruyorum? Çünkü sabit bir açık bir bırakabileceğim bir bilgisayarım yok ya da Raspberry Pi gibi bir cihazım olmadığı için ben sanal ortamda kullanmayı tercih ediyorum. Size de nasıl yapacağınızı göstereceğim detaylı olarak. Bunun için bize ilk olarak VirtualBox programı gerekiyor. VirtualBox sanal bir Windows ya da sanal bir herhangi bir yazılımı kurabileceğiniz sanal bir cihaz, bir makine oluşturmanızı sağlayan bir ara program. Hızlıca indirmelerini başlayalım. VirtualBox'ın ana sayfasından Download bölümü var. Tıklıyoruz. Buradan da Windows ortamında kuracağım için Windows kısmına basıp dosyanın inmesini sağlıyoruz. Aynı şekilde Home Assistant'ın da dokümantasyon bölümü var üst kısmında. Hemen bir altında Installation var. Tıklıyoruz. Buradan da sol tarafta açılan menüden Windows'u tuşluyoruz. Sonrasında çıkan menülerde VirtualBox sekmesindeki butona tıklayıp bu dosyanın da inmesini sağlıyoruz. Ben Home Assistant'ın inmesini beklerken size hemen bir VirtualBox kurulumu yapalım. İndirilenler VirtualBox'ın çalıştırıyorum. 2 adet indirmişim ben yanlışlıkla. Kurulum ekranı geliyor. Bunları aşağı indirelim. Ekranımız net gözüksün. İleri diyorum. Sadece lisans sözleşmesini kabul edip diğerlerine evet, evet, ileri, yükle. Standart bir program kurulumu gerçekleştiriyoruz. Videoyu kesmiyorum arkadaşlar. Hızlandırmada bu alanda yapmayacağım. Ama Home Assistant kurulumunda belki videoyu sıkılırsınız diye hızlandırabilirim. Evet, kurulum bitti. VirtualBox'ın kurulumunu yaptık.
Kurulumuz bu şekilde kuruldu. Şimdi diğer dosyamız inmiş mi ona bakalım. Evet. Home Assistant dosyamızı da klasöre çıkart diyoruz. Zip dosyası olarak iniyor. Bunu da ayırıyoruz. İşlem bittikten sonra programımızı kurmaya başlayalım. Evet, şimdi burası bir sanal makine oluşturmamız için gerekli olan program. Burada yeniyi tıklıyoruz arkadaşlar. Buna ev asistanım diyorum ben. Burada başka bir şey yapmanıza gerek yok ama kurulumu nereye yapmak isterseniz burada bunu değiştirebilirsiniz. Ben tür olarak burada Linux seçiliyor. Other Linux ve 64 bit olan seçeneğini seçiyorsunuz. Tekrar ediyorum. Burada ev asistanım yazdım. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Tür olarak Linux, alt tür olarak Other Linux, sürüm olarak da 64 bit seçiyorsunuz. Other Linux 64 bit. Zaten iki seçenek çıkıyor. 64 bit seçiyorsunuz. Katılımsız yüklede bir şey yok. Oraya es geçiyoruz. Donanım kısmına geliyoruz. Ben burada yaklaşık 4 GB gibi bir RAM ayarlıyorum. Ki işlemciyi mutlaka verin. Ve EFI'yi mutlaka etkinleştiriyorsunuz. Daha sonra sabit disk kısmına geliyorsunuz. Var olan bir sabit disk dosyası kullan seçeneğini seçip sağ tarafında bulunan butona basıp sol üstteki ekle kısmından indirmiş olduğumuz Home Assistant dosyasını buraya seçmiş oluyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sağ taraftaki sarı ve yeşil olan butona basıyorsunuz. Ekle diyorsunuz. İndirilenlerde dosyayı bulup AOS OVA 14.1 VDI yazanı seçiyorsunuz. Sonra seç deyip bitir diyorsunuz. Bu şekilde ayarları yapmış oluyoruz. Ufak bir ayarımız kaldı. Burada ayarlar kısmına geliyoruz. Ağ kısmına geliyoruz. Bağdaştırıcı kısmındaki NAT olanı köprü bağdaştırıcı yapıp tamam diyoruz. Yapacağımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Standart bir Wi-Fi, bir de Ethernet bağlantısı olan bir bilgisayarda kurulum yapıyorsanız bu yeterli. Daha sonra başlat diyorsunuz. Kurulum için ekranımız yavaştan açılmaya başladı. Böyle ortaya doğru alıyorum. Home Assistant kurulumu başlıyor.
Burayı da yavaşlatmayacağım. Ne kadar sürede bittiğini görün diye. Ana kadar yaklaşık olarak 5-6 dakika bir süre geçti sanırım. Kurulum çok kolay ama bunu çok zormuş gibi anlatanlar var. Yarıda kesiyorlar videoları, göstermiyorlar. İnsanların bilgi akışını engellemiş oluyorlar. Evet, şu ana kadar kurulumumuz buraya kadar bitti. Sanal makinemize kurulu halde. Yapmamız gereken şey Home Assistant URL adresindeki adresi, şunu iptal edeyim. Şuradaki homeassistant.local 2.8123'ü herhangi bir tarayıcınızda açacaksınız. Ben hemen en sağda zaten açmıştım. Ama tabii ki bu eski kurulum. Şimdi 8123 yazdım, Enter'a bastım ve kurulum başladı. Bu biraz uzun sürebilir. Belki burayı hızlandırırım arkadaşlar sizin için. Ben sabırla bekliyorum. Kaç dakika süreceğini size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, Home Assistant'ımız kurulumu bitti. Yaklaşık olarak 4,5 dakika kadar sürdü. Buradan sonraki adımlarımızı hızlıca bitirelim. Kurulumumuzu tamamlayalım. Burada akıllı evimi yarat diye böyle olan bölümü tıklıyoruz. Ben buraya YF Teknoloji diyelim. Basit bir parola koyuyorum. Adınızı, kullanıcı adınızı, şifrenizi unutmayın. Sıfırlamak gerçekten zor. Tekrar başa dönmek zorunda kalabilirsiniz. Tabii sıfırlama yolları var. Hesap oluştur diyorum. Adres kısmını girebilirsiniz. Ben atlı diyerek geçiyorum şu an için. Türkiye'yi seçelim. Sonraki diyelim. Bunları okuyup isterseniz açabilirsiniz. Ben sonraki diyerek geçiyorum. Uyumlu bir cihaz bulduk diyor. Modemimi buldu sadece. Bitir diyerek Home Assistant'ın kurulumunu bitirmiş oluyorum. Genel olarak Home Assistant'ın kurulumu bu ve ana ekranımız bu arkadaşlar. Cihazlarımızı eklediğimizde buraya gelecek. Burada görüntülemiş olacağız. Bütün cihazlarımın eklemesini nasıl yapacağız? Bir sonraki videoda arkadaşlar bunu göstereceğim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.